Ben karanlık bir rüya kurbanıyım, avare. Sen kırgın bir ülkenin süreyyası, gülnare. Honçalı novroz gelir, bir de siyah ve sarı. Dalgalanır göklerde bir kuşun kanatları. Her name dudağımda kurumuş bir karanfil. Sana tutkun atlılar şimdi, yorgun ve sefil göğsümde kıskandığım bir rüyadır kırmızı neredesin ey masallar ülkesinin son kızı dokunmuyorsa kalem o mazlum kitabeye ay ışığı düşer mi kanlı bir harabeye sensiz çöl ıssızlığın kahrıyla zehirlendi yalnız bulutlar değil vahalar da kirlendi Mahşeri bir serabın ardından yürüyorum. Gözlerini kaybeden bir kervan görüyorum. Geride okunmayan silik izler kalıyor. Deniz hala toprağı uykuda yakalıyor. Tarihin her sayfası soluyor pare pare. Kara sevda burcunu yıkıyorsun gülnare. Azerbaycan ufkunda bir divanedir gönül, Böylesine tarumar olmadı belki de gül, Toprak bir bakışınla kızıl renge püründü, Yıldızlar ülfet için gündüz vakti göründü, Gözlerin binlerce yıl ötesinden yadigar, Neredesin ey Bakü'den, genceden esen rüzgar. Yaldızlı perçemlerin ıslandıkça uzuyor. Yalnızlık damla damla şakağından sızıyor. Bazen öfke kavgayı sevenlerin ardında mali hülya ve hüzün. Bazen korku ve sevda. Çiçeklerin yurdunda yalnız senin kokun var. Bazen uzaktan uzak, Bazen yakın bir duvar. Karanlığa mahkumdur gökte sensiz sitare. Ruhumu zevalinle buluşturma gülnare. Soluğun abı hayat mıdır filizlendi kül. Siyah bir lale gibi aynaya düştük hakül. Kırdın yüreğimdeki saatin akrebini. Kuruttun düşlerimin hayal mürekkebini. Hangi ırmağa baksam akıyorsun derinden, Hazar acılarınla ağlıyor kederinden. Kuduran bir denizde benziyorum şikare, Görebilseydi seni ejderhalar gülnare. Gözlerinden fışkıran yanar dağlar sönerdi. O ısırgan bakışlar bal mumuna dönerdi oysa şimdi suçlar hoş balıklar geldi dile dalgalar son umut vuruyor sahile nahçıvan hasretinle alevlenen bir çera seninle firakı unutuyor karaba göğsünde kıskandığım bir rüyadır kırmızı neredesin ey masallar ülkesinin son kızı Bırakıp gittin beni umarsız bir efkare haber gönder neredesin neredesin ey gülnare